Bir takımın olduğu gibi oynamasından ne anlarsınız? Takım içi dinamikler göz önüne alınarak oluşturulmuş bir görev dağılımı, eldeki malzemeye uygun bir formasyon, futbolcuya uygun bir sistem. Bu başlığın listesi daha da uzar gider. Biz de o listeyle gideriz ve en nihayetinde yolumuz bir şekilde bu sezonki Konyaspor'a çıkar. Konyaspor karşımıza çıktığı gibi tüm meziyetlerini de serer önümüze. İlhan Palut yönetiminde tarihinin en başarılı sezonlarından birini geçiren Yeşil Beyazlılar sadece Anadolu'nun hükümdarı olmakla kalmadılar. Tüm ligi domine ederek rakiplerini kendilerine saygı duymaya mecbur bıraktılar. Üstelik aman aman üst düzey bir kadro derinliği, büyük starlar ya da bol sıfırlarla doldurulmuş flash transferler olmadan bu seviyeye geldiler. Peki Konyaspor neyi doğru yaptı? Yeşil Beyazlıların bugün geldiği nokta en az beş yıldır doğru yöne atılan adımların bir sonucu. Tabii Konyaspor'un adını iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda küme düşme potalarında bile görüyorduk. En nihayetinde bu süre içinde adımların hedefi her zaman zirve olmamıştı. Hatta Konyaspor tarihinden bu yana ilk kez ismini şampiyonluk ile aynı cümle içinde kurabiliyordu. Zaten bundan daha kıymetli olan bir şey varsa o da istikrarlı bir yürüyüştü. O yürüyüşün önüne yakışır bir lider lazımdı ki Hatayspor ve Göztepe gibi takımlarla tecrübesi olan İlhan Palut buraya gelip gelebilecek en doğru isim olmuştu. İstikametini doğru çizmiş ve hedefine uygun adımlar atan bir rehberin takım için çok şey ifade ettiğini herkes bilir. O rehber bir de takımın ne olduğunu bilmiş, oyun planını ona göre çizmişse başarı bağıra çağıra gelecektir. Tabii takımın bizzat kendisine dönüp bakmak icap eder bir yandan. Bu bağlamda Konyaspor'un iskeletini oluşturan kemik kadronun da birbirlerini anlamış, takımı bilen oyunculardan kurulu olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hali hazırda Skubic ve Amir Hadziahmetovic gibi yıllardır yeşil beyazlı formayı giyen, takımın adeta emektarı olmuş isimler varken, onlardan görece daha yeni oyuncuların da birbirleriyle kimyalarını tutması Konyaspor adına mükemmel bir durum oldu. Kimyası uyuşan bir takım olmanın sonucunu en çok oyun geçişlerindeki başarısıyla gösteren Konyaspor, ikinci bölgeden kendi üçüncü bölgesine topu taşıma işinde ne kadar usta olduklarını gösterdiler. Takımın en iyi yaptığı şeylerin başında şüphesiz hücum geçişlerinde defans oyuncularının, savunma geçişlerinde ise ofansif oyuncuların işlevselliği gelir. Oyuncuların top rakipteyken ve kendilerindeyken gösterdiği bu reaksiyon ve girdiği farklı rollerde günümüz futbolunda kompakt bir oyun ortaya koymanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Bütüncül bir oyun modelinin mimarı olan İlhan Palut'un bu yapıyı inşa etmeden önce yaptığı çok önemli bir şey vardı. Genç teknik adam sezon başındaki yaptığı açıklamasında Konyaspor'daki ilk tespitim bir özgüven eksikliğiydi demişti. Hoca ilk olarak bu sorunu çözmek için oyuncularının güçlü ve zayıf yönlerini tanıyarak öğrencilerini motive etti.
Sonuç olarak hepsini en iyi şekilde verim alabileceği bir seviyeye getirdi. dört üç üç ve dört iki üç bir dizilişlerine uygun Konyaspor kadrosunda hücum planları gelişirken sistem ne olursa olsun, o maç hangi oyuncu oynamışsa oynasın, orta sahanın kenarlarında görev alan futbolcular ileri çıkarken beklerin de senkronize bir şekilde kanatları doldurması, rakip ceza sahasında önemli pozisyonların elde edilmesini, hatta bu şekilde çok sayıda golün atılmasını sağladı. Bunda yine orta saha kenar oyuncularının çizgide kalmayarak half space olarak adlandırılan iç koridorları yaratmaları epey etkili oldu. Burada Endri Çekici'ye ayrı bir parantez açmak gerekir. Her iki ayağını da çok iyi kullanan oyuncu görev aldığı her maçta sol iç koridorda fark yaratan bir performans ortaya koydu. Çekici'nin iç koridoru bu kadar efektif bir şekilde kullanması sadece gol pozisyonlarına girme yönünden değil, top kayıplarında da rakip takımı hızlı pres yapma olanağı tanıdı. Bu bölgeden gelen isabetli şut yüzdeleri de oyuncunun daha da öne çıkmasını sağladı. Bu sezon Konyaspor'da en fazla öne çıkan isimlerden bir diğeri de takımda altıncı sezonunu deviren ve her sene üzerine biraz daha koyarak kendini sürekli geliştiren Amir Hadziahmetoviç'ti. Adeta Konyaspor'un elinde büyüyen Boşnak oyuncu bu sezon oyunun tıkandığı anlarda kilit paslarla takımın gol yollarını açmasında önemli rol oynadı. Maçın adamı olduğu Kayserispor, Altay gibi bazı kritik karşılaşmalarda ikili mücadeleleri kazanma, pozisyon yaratma ve top çalma yeteneklerini parlattığına şahit olduk. Gelelim madalyonun diğer yüzüne, yani Konyaspor'un top rakipteyken neler yaptığı meselesine. İşte burada rakipler oyuncuların da ikinci yüzüyle karşılaştılar. Konyaspor top rakipteyken alanı iyi parselleyen ve doğru pozisyon alarak yoğun pres uygulayan, rakibine nefes aldırmayan bir takım kimliğine büründü. Orta saha kalabalık tutulup açık alanlar kapatılarak rakip takımın hücum ataklarının önü kesildi. Rakipleri en huzursuz eden Konyaspor eğilimi ise savunmayı ileride kurmak ve oyunu olabildiğince daraltmaktı. İlhan Palut'un oturtmak istediği sistemin en can alıcı noktası takımın üç bloğunun birbirine yakın mesafede pozisyon almasıydı. Ve bu Konyaspor'un geçen yıllardan da aşina olduğu bir oyun tarzıydı. Sadece İlhan Palut yönetiminde bu oyun tarzını icra etme şekli takımın ustalık eseri olacaktı. Bu birçok takımın merkez aksiyonlarını kısıtlı hale getirirken Konyaspor'un atak geliştirme potansiyelini besleyen bir taktikti. Savunma çizgisini ileriye çıkartıp rakip golcüye yakın markaj uygulama üzerine kurulu Konyaspor stoper tandemi böylelikle rakip takım golcülerini bol bol rahatsız etti. Konyaspor'un özellikle ligin ikinci yarısında kalesinde gördüğü gollerin çoğuysa bireysel hataların sonucuydu. Yönetim devre arası transfer yapmamasının bedelini liderlikten her geçen gün biraz daha uzaklaşarak ödedi. Günün sonunda İlhan Palut'un elinden geleni yaptığına ama elinden gelenin kupayı kaldırmaya yetmediğine şahit olduk.
Taraftar için şampiyonluğu hayal etmek, ligin en büyüğü olmaya ilk defa bu kadar yaklaşmak bile mutluluk sebebiydi. Ama şimdi taraftar için mutluluğun sebebi bir gerçeğe dayanabilir. Çünkü Konyaspor gelecek sezon Avrupa sahnesinde kendini gösterecek. Lig için böyle bir kadro kalitesiyle, sınırlı imkanlarla ve Ahmet Çalık gibi bir oyuncuyu kaybetmenin acısıyla bu seviyelere gelen takım başta hocası olmak üzere takdiri hak ediyor. Ancak Avrupa'da sahneye çıkacak Anadolu Kartalı için kesenin ağzını biraz açmak gerekecek. Takımda eksikler tamamlanır ve daha alternatifli bir kadro kurulur ise zaten yabancı sınırının da olmadığı Avrupa Ligi'nde Konyaspor'un ülkemizi başarıyla temsil edeceğini temenni ediyoruz. Avrupa yolculuğunda gelecek başka nelere gebe bilemeyiz. Ama bu sezon için sadece Konyaspor taraftarı değil, tüm futbol severler keyifli futbol seyrettirdiği, olduğu gibi oynadığı, oynadığı gibi olduğu ve lige renk kattığı için Konyaspor'a teşekkür ediyordur. Teşekkürler Konyaspor.